Sağlık Bakanlığı'nın İşkur üzerinden alacağı 11.317 kişilik işçi alımının 604 tanesi hasta karşılama ve yönlendirme elemanı şeklinde olacak. Yönlendirme görevlisi şeklinde olacak. Bu meslekteki alıma nasıl başvuru yapacağız, ona bir bakalım. Her zaman olduğu gibi e-şube iskur.gov.tr adresine giriş yapmamız gerekiyor. İş arayan girişi kısmından gireceğiz. Burada TC kimlik numaramız ve şifremiz varsa İşkur'da daha önce belirlediğimiz bununla bilmiyorsanız da E-Devlet'te giriş seçeneğiyle sisteme giriş yapacağız. Profiliniz aktifse sıkıntı yok. Değilse özgeçmiş, kişisel bilgiler, iş arama statüsünden profilinizi aktif hale getirebilirsiniz. Peki bu yeterli mi? Değil. Meslek bilgileri kısmına hasta karşılama ve yönlendirme görevlisi mesleğini eklemeniz gerekiyor. Bunu ekledikten sonra ana sayfada iş ilanları bölümüne geleceğiz. İş ilanları bölümünden bulunduğumuz ili, ikametimiz olan ili seçeceğiz. Ardından iş yeri türünü kamu deyip ara diyoruz. Bulunduğumuz ildeki tüm ilanlar gelecek. Buradan hasta karşılama ve yönlendirme görevlisi mesleğindeki ilanı seçip içeriğine bakacağız. İlanın içerisine geldiğinizde genel hususlar ve özel şartları göreceksiniz. Bunları okumanız önemli. Hiçbirini aksatmadan okuyun. Daha sonra bir problem yaşamamak adına şimdiden öğrenseniz sizin adınıza faydalı olacaktır. Başvuru şartlarından geçtikten sonra meslekle alakalı burada 18-40 yaş aralığı şartı koyulmuş. Yine diğer alımlarda olduğu gibi. Bir de lise, ön lisans ve lisanstan ilgili bölümlerde mezun olma şartı var. Burada zaten genel bölüm adında görüyorsunuz. Bu bölümlerden mezun değilseniz bu alıma kesinlikle başvuru yapamazsınız. İlgili bölümlerden mezun olma şartı var. Bunu da karşılıyorsanız başvurunuzu yapacaksınız. Başvuru yaptıktan sonra 28 Aralık'ta yapılacak olan Ankara'da Sağlık Bakanlığı yerleşkesinde yapılacak olan kurayı bekleyeceğiz. Bununla ilgili de bilgi videosu paylaşmaya çalışacağım. Hasta karşılama ve yönlendirme görevlisi mesleğindeki alım bu şekilde. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.